Arkadaşlar, bugün size Wintrade nasıl yapılır onu anlatacağım.
Echoes of your words crashing into
Wintrade oyunda birbirini tanıyan veya aynı profile sahip olanların takım olmasıdır.
drown me in your lies, and there's no way to
İşaretlediğim kısımda Wintradeciler iki oyuncu simgesini aynı koyarlar.
and my walls are what keep you down. I am safe without the sound of you around. It's getting colder, and I'm a storm that's taking over. And I'm a storm that's taking over.
Siz de Wintrade yapmak istiyorsanız profilinizi böyle yapabilirsiniz.
Echoes of your words, echoes of your words.
Discord sunucuma katılarak Wintrade yapabilirsiniz ve takım arkadaşı bulabilirsiniz. Birlikte otuz ranklar yaparız. Discord linki açıklamada, abone olmayı unutmayın.